Merhabalar. Şimdi de ürün ekleme kısmına geldik. Önce ürün eklemek için ürünler tablosunu oluşturdum. Veri tabanımıza geldim. Buradan yeniye diyorum. Bir tane daha sütun ekliyorum. İlk sütunumuz ID. İkinci sütunumuz ürün, pardon. İkinci sütunumuz kategori adı. Üçüncü sütunumuz ürün ad. Bir diğeri satış fiyatı, bir diğeri de stok durumu. Şimdi ID small int seçelim. Eksi 32.000'den artı 32.767'ye kadar veri var. İşaretsiz ise 0'dan 6535'e kadardır. Zaten ID numarası 1, 2, 3, 4 diye pozitif rakamlardan oluştu. Bunu işaretsiz hale getirelim. Yani eksi işareti olmuyor. Eksi kısmından unsigned ve auto increment artan seçimini yapıyoruz. Kategori adımız varchar, uzunluğumuz en fazla 80 olsun. Ürün adımız yine varchar, uzunluğumuz yine aynı şekilde 80 olsun. Fiyatımız float, stok durumumuz da small int olsun. Ve bu da aynı şekilde unsigned olsun. Ve tablomuzu isim vereceğiz. TBL ürünler diye verelim. Evet. Web servislerini yazdım ben bunların. Hemen size açıklayıvereyim. Tüm ürünler diye bir web servisi oluşturdum. Yine bir dizi. Yine bağlantımızı gerçekleştiriyoruz dbconfig dosyamız aracılığıyla. Bağlantı gerçekleşti mi, hata var mı kontrol ediyoruz. Sorgumuz da şu. Select yıldız from TBL ürünler. Ne demek bu? TBL ürünler tablosundaki tüm verileri getir. Yıldız, yıldız karakteriyle tüm verileri temsil ediyoruz. Sonucumuz ise sorgumuzun sonucu result adlı değişkene aktarılıyor. Veri var mı diye bu result adlı değişkende, yani veri var mı? Satır sayısı sıfırdan fazla mı? Kontrol ediyoruz. Eğer fazlaysa if şartına giriyor. Sonra ürün info adında bir dizi var. Bu info adındaki dizi while döngüsü aracılığıyla satır sayısı kadar while döngüsü aracılığıyla doldurulmakta. ID kısmına ID, kategori adı kısmına kategori adı şeklinde ve sonra da flush işlemi gerçekleştirdikten sonra ve uyarı bir bilgisini gönderiyoruz. Eğer veri yoksa else girer ve sıfırla no data found gönderir. Son olarak da bağlantıyı koparıyoruz tabii.
Bir diğeri TBL, pardon, ürün ekle PHP. Dışarıdan, yani uygulamamızdan kategori adı, ürün adı, satış fiyatı ve stok durumu bilgileri geliyor. Bu gelen bilgiler kategori adı, kategori adlı değişkene, ürün adı, ürün adlı değişkene, fiyatı, satış değişkene, stok durumu ise stok durumu adlı değişkene aktarılıyor. Yine dbconfig ile dbconfig dosyasına bağlanıyoruz ve oradan db server, db password bilgilerini bağlantı adlı değişkene aktarıyoruz. Bağlantı hatalıysa mesajı verir. Sorgumuz da şu: insert into tbl ürünler, yani ne diyor? TBL ürünler tablosunun TBL ürünler tablosu sütunlarına, yani bu sütunlar kategori adı, ürün adı, satış durumu sütunlarına bu değerleri at. Kategori adı sütununa kategori adını, ürün adı sütununa ürün adını, fiyatı sütununa fiyatı, stok durumu sütununa. Bu değerler nereden geliyor? Uygulamamızda. Sonra sorgumuzu çalıştırıyoruz. Doğru çalışırsa if şartımız true olur ve 1 ve mesajı alır. Eğer yanlış çalışırsa sıfırla no product found mesajını alırız. Sonrasında bağlantı koparılır. Uygulamamızdan bu bilgiler gönderilmezse ise else durumuna girer. Şimdi kendimiz bir tane ürünler tablosuna veri ekleyeceğiz. ID'yi kendi otomatik ediyor. Kategori adı yiyecek olsun. Ürün adı Eti Karam Gurme olsun. Satış fiyatı 1 lira 5 kuruş. Stok durumu ise 30 olsun. Sonrasında da git diyoruz ve verimizi ekledik. Web servisimizi çalıştıralım. Evet. Ne oldu? Bakın, ID doğru gelmiş, kategori adı doğru gelmiş, ürün adı yanlış gelmiş, satış fiyatı 1,5, stok durumu 30. Demek ki web servisinde bir sorun olacak. Adı web servisinden şu an nasıl bunlar gerçekten ürün adı değilmiş, admış.
Sonra bunu ne yapıyoruz? Proje 2 sitesine giriyoruz ve şöyle yapıştır. Burada ne yapacağız? Ürünler cevap adı verdik. Evet, sınıflar. Com nokta alha nokta adımı JSON preview görüntüleyelim. Sonra da sınıflarımızı ne yapacağız? A şekilde yapacağız. Bu şekilde masaüstüne çıkardığım RAR dosyasından şimdi de sınıflarımızı atma vakti uygulamamıza. Java'ya geldik. Com.alhazu'ya geldik. Şu ikisini evet, kendine geldi kendine. Atıyoruz sınıf. OK diyoruz. Ve şimdi ne yapalım? Ürün ekle kısmını bir yazalım bakalım. İnterface'imizi post diyorum. Post dedim. Zoo ürün ekle nokta php. Sonra Türkçe karakterde sıkıntı yapma kardeşim. Call ürünler cevap değil, diyor cevap. Bir ürün eklenirse 1 veya 0 bir gelecek bize, sadece gelecek. Ardından ürün ekle file ne diyelim, kategori adi, ne bu, string mi? String. Kategori adi. Şöyle bundan bir tane daha, tamam. Kategori adı, sonrasında ürün adı. Ürün adı değil de admış. Da satış fiyatı get ve stok durumu. Şöyle bakalım. Web servisimize geri bir dönelim. Ekle adlı web servis. Kategori adı, kategori adı. Şunu ürün adı yap. Bunları komple ürün adı yapıyor.
Bunu da string ürün ad yaptım. Fiyatı tabii ki de float ürün ad. Stok durumu tabii ki de integer stok durumu. Buraya niye satış fiyatı yazmadık? Satış fiyatı. Tamam. Şimdi ne yapalım? Tasarımımızı aktaralım. Şöyle yapalım, hemen şuradan ürün ekle adında bir tane activity, empty activity, ürün ekle adında bir activity. Ama ben şunları bir kapattım. Şimdi esnaf aktivitede ürün ekle butonuna tıklandığı zaman ürün ekle aktiviteye gidecek, değil mi? Evet. Buton ekle diyelim. Set on click listener new, hemen şöyle biraz hızlı yapalım. 10 dakika olmuş. Ne yapıyorduk? Start activity new intent. Neredeyiz biz? Esnaf activity nokta this. Nereye gideceğiz? Ürün ekle activity nokta class'a gideceğiz. Tamam. Tamam, bu kadar. Ürün ekle aktiviteye gelelim. Kapatalım. Bunun layout dosyasına gelelim. Esnaf activity ürün ekleye geldik. Şimdi tasarımlarımızı aktaralım hemen. Seri seri. Aktaracak da pek bir şey var mı? Bakıyorum şöyle. Şu an bir ürün ekle activity mi yapsak, fragment. Ben bunu bir düşüneyim. Böyle devam edelim. Öyle bir şeye karar verdim. Tamam, activity yapalım ama şunu şuradan kaldıralım. Yani ayarlar kısmına ürün ekleden falan giremesin. Ana ekrandan sadece ayarlar kısmına girebilsin demek istedim. Bunları şöyle sadece yani kısmından ayarlara girebilsin. Şöyle diğerlerinin hepsi şöyle. Çok tasarımlarımızı aktaralım bakalım. Aktaracak tek tasarımımız var. O da ürün ekle adı. Ürün ekle btn selected aynen bu export btn 60.
Atmışız, evet. Aktarılacak tasarım yok. Evet. Gelelim hemen. Ne yapıyoruz? Bir tane image view. Bir tane image view. Tepeye koydum. Üst ekran BG. Evet. Sonra skala türü center crop view. Ezberlememek lazım zaten. Ezberle. Sonrasında edit text kaç tane? 4 tane. 4 tane edit text oluştu. Sağdan soldan sıfırlayalım. Yukarıya yapıştırdım. 80 diyelim. Gerçi şunu unuttuk. Bir tane text view koyacağım. Öncelikle koyalım. Sağdan soldan sıfırlayalım. Şöyle yukarıya da sıfırlayalım. Butonumuzu text view'e yapıştıralım. Onu da şöyle bir 16. Tamam. Sonra diğer buton demişim. Edit text. Diğer edit textlerimizi de alt alta koyacağım. Sağa sola sıfırlayacağım. Yukarıya da 8 dp'lik boşluk bırakacağım. Tamam. Bütün butonlarımı, edit textlerimi koydum. Sonra da ürün ekle adlı butonumu koyuyorum. Onu da sağa sola sıfırladım. Yukarıya da 16 dp boşluğumu bıraktım. Şimdi hepsinin text kısmında, pardon, hepsinin değil, butonun bir text kısmı. Sonra background verelim. Background ürün ekle btn genişliği neydi? Şimdi butonlarımıza ne vereceğiz? Yani ona da aynı şekilde background vereceğiz. Background btn pardon, edit text. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Login ekranına gelelim. Şuna bakalım. Şöyle şuradan bir böyle alsak.
Yapıştıralım bakalım. Çok iyi. Buna da aynı şekilde şöyle yapıştıralım. Aynı şekilde yapıştıralım. Aynı şekilde yapıştırdık. Değiştireceğiz. Değiştireceğimiz ne var? Yukarıya kategori adı yazacağız. Kategori adı. Sonra yazacağız. Ürün adı. Sonra satış fiyatı. Sonra ne var? Stok durumu var. Tamam, çok güzel. Şimdi şu yazıyı halledelim. Neydi bu? Ürün ekleme alanı yazacaktık buraya. Şöyle gelelim. Önce bir ürün ekleme alanı diye yazalım bakalım. Font family core, büyük ihtimal boyut olarak da text size 24 falandır. 18 falandır. Da bu font family olmadı. Core bir daha yapalım. 2 yapalım. 2 çok oldu. İyidir. Tamam. Sonrasında şöyle biraz araları açalım, ne dersiniz? 8 değil de 16. 16 fazla da gibi. Hepsini 12 12 12 yapalım bakalım. 24 yapalım. Ya olmadı da sanki benzemedi gibi. Benzemiş ya. Fena değil. Hemen şunlara edit text kategori adı diyelim. Değil de bir text ürün adı.
Text satış fiyatı. Sonra edit text stok durumu. Hemen bağlama işlemlerini yapalım ve bu dersi de burada bitirelim. Private bir tane button'ımız var. Neydi bu? Button'ımız. Ürün buton ürün ekle. Sonra bir tane değil, dört tane edit text'imiz var. Edit text, edit text, kategori adı, edit text, ürün adı, edit text adı, sonra stok durumu, edit text, satış fiyatı, satış fiyatı var. Bir de edit text stok durumu. Bu da sonuncusuydu. Şöyle aşağıya gelelim. Hemen bağlama işlemleri, edit text kategori adı, find by id r.id. Kategori adı. Tamam, bundan 5 tane alt alta. Bunlar 1 2 3 4, tamam, bir şey 1 2 3 4 5. Edit text ürün adı, edit text satış fiyatı, edit text stok durumu, edit text, pardon, buton ürün. 21'de bitirelim bunu. Hemen şuraya buton diyelim. Ürün ekle nokta set on click listener'ı oluşturalım. Tamam. Oluşmuyor ya. Vallahi 21'de bitirelim dedik ki oluşmaz yani şimdi. Vallahi oluşmuyor ya. Yazıklar olsun. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şuraya private Zoo interface dedik. Bunu da apputils nokta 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 çıkmadı. Bunu da bir sonraki derste devam edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. 21 dakika 10.